Herkese selam arkadaşlar. Bugün Evren'le beraber karşınızdayız. Ben Kagura aldım. Evren de Masha aldı. Umarım globale kadar kasacağız böyle. Devam.
Evet. Tam sana diyecektim ki kanka globale kasacağımız hakkında bilgi verelim diyecektin.
Sınavlarımız bitti sonunda.
Sen benden önce söyledin.
<laughs>
Karakterleri globale kasacağız.
Evet. Normalde şimdiye kadar sezon açılımından bu yana Türkiye sıralamasına falan girmemiz gerekiyordu ama sınavlarımız vardı. Benim bugün itibariyle bitti. Evren'de dün bitti. O yüzden şu an daha özgürüz.
Evet. Öyle. Evet.
Ben bir yarın yolculuk yapacağım. Yarın haricinde her gün artık büyük ihtimalle Mobile Legends'da sıralama kasacağız.
Evet inşallah.
Benim yutam gelmediği için ben Kagura ile devam.
Hatta şey bak, bu videonun başını direkt global kasıyoruz diyelim. Karakterlere de yine soru işareti falan koyalım. İnsanlar da belki merak edip tıklarlar falan.
Olur.
Bilmiyorum. Veya farklı bir şey yapabiliriz.
Olabilir. Olabilir.
Ya bak, hatırlıyor musun, sana geçen gün atmıştım Gatot büyü.
Hı hı.
Ne kadar tehlikeli bir karakter. Bak aşağıda adamı yediler iki kişi birlikte. Yazık çocuk öldü.
Eyvah. Çok hasar vurdu ya. Niye böyle oldu?
Aa dur, bu sensin değil mi?
Evet.
Ben bir an sen zannetmedim. Kanka kaçalım.
Oha oha.
Kanka kestik.
Ben gidiyorum kanka, canım çok az.
<laughs> Git şimdi aşağıya. Teşekkürler yardımların için. Bunu unutacağım.
Ali sürekli arıyor. Allah'ım ya Rabbim.
Hadi bugün beni de aramış. Ben geri aramayı unuttum. İşteydim. İşte miydim hatırlamıyorum ama aramış. Geri dönememiştim.
Şey olmaz. Artıklarını yiyeyim şuradan. Oh.
<laughs> Hadi yukarıya gidelim.
Şurada biri olabilir.
Aha daha güzel bir şey var.
Onları yakalayacağız.
<laughs> Geberin lan. Burada iki tane globale kasacak oyuncu duruyor farkındaysanız. Ayağınızı denk alın.
İnternetim, internetim kasıyor ya arada. 200 MS'e çıktı.
Niye acaba?
Bilmem ki.
Diyemiyorum. No yapma yapma çocuk yapma. Öldürecek beni.
4 level olmuş bu.
Ben de oldum. Hadi şuna ultim açılsın.
Hoppa. Keseriz bu arada bu adamı. Çok rahat keseriz kanka.
Vuruyorum.
Harikayız be.
Güzel. Hadi mid'e gidelim.
Gidelim. Ultim 10, 9, 8, 7 kestik bu adamı. Öldü bu adam. 5, 4. Aa, kaçmaya mı çalışıyor bir de? Sen kaçacaksın mı? Sen kaçacaksın falan mı zannediyorsun çocuk? Ama ya hak etmedim <laughs> ben bu ölümü.
Helal be. Ya
Ne oldu?
Ali arıyor da engelleyeceğim şimdi bir dakika.
Bir an ya deyip sesin gitti. Ben de sesten düştün zannettim.
Yok, engelledim şimdi.
Ali videolarımızı izliyor mu?
Yani anlamıyor yani. Biliyor, bilerek yapıyor ya. Başka bir açıklaması olamaz.
Ali bizim videolarımızı izliyor mu kanka? Attıklarımızı.
Bilmem. Bir fikrim yok. Büyük ihtimalle izlemiyordur ama.
No retry. Bunun Türkçe mealini bilmiyorum. Kanka bunu alabilir miyiz?
Helal be. Alırız alırız. Aha, alamayabiliriz kanka. <laughs> Yanındayım ama öyle.
Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yapma. Onu kes.
Güzel.
Hayır hayır. Kanka ultim açıldı, girelim.
Tamam.
Aa Tigreal. Yeriz.
Hangisi?
Burada. Kanka bana geliyorlar.
Heh, gelsinler.
Gelecekleri varsa. Aa yardım edebilirim.
Gelsene ya.
Harikasın. Helal be, işte bu global Kagura.
Daha ilk defa ultimi kullandım.
Güzel ama gayet yerinde bir güzeldi.
Neden kullan Ali yüzünden kullanamadım. Deminden beri beni arıyor çünkü.
Hadi Atlas saldır, şunları keselim.
Benim sadece ikinci ultim var.
Atlas topla çocuk. Topla.
Aa,
Yani güzel ışınlanması ama bu çok iyi bir şey bence.
evet.
Işınlanma oyunu yapamayacak. En azından onu biliyoruz. Kanka yanında kal. Hiçbir şey yapamaz. Yanında kal.
Ha, ne yapıyor? <laughs> Yukarıya doğru yumruk kaldırdı.
Boşuna ulti attı. <laughs> Mid açalım mı?
Bekleyin. Olur. Bence bunu keseriz ama.
Ben barım çok az, ultim yok ama. Kanka bir şey yapayım ben bir tür.
Tamam o zaman.
Ormanlarımı döneyim. Biraz da canım da olsun.
Okey.
O arada ben de seni izleyeceğim. Bu niye bu kadar hızlı bu ya?
Ya ne bileyim.
Bekle onu keseceğim şimdi.
Bir de hızı da fazla. Hızlı diyorum canı ney hasarı da fazla. Konuşamadım. Kes. Kestin hadi. Helal be.
Geber.
Senin de hasarın fazla.
<laughs> Evet.
Buraya geri dönerse keseceğim. Aa, ulti mi attı? Ne yaptı lan o ya?
Aha. Tam benim kollarıma geldi.
<laughs> Gel gel bunu keselim.
Şefkatli. Şefkatli kollarıma geldi. Keselim. Yavaşlattım. Helal be. Harikayız biz. Gerçekten.
Evet.
Hiç burada gurur yapmayacağım.
Nereye gidiyoruz? Beni sal.
Aa,
Beni sal.
sende mi o adam? Ben görmedim sana geldiğini.
Ne?
O adam sana mı saldırıyordu?
<laughs> Yo, ben ona saldırmaya çalıştım da. Kimin diyor acaba?
Çocuk ben sana fazla gelirim. Bence uğraşma benimle. Ne dedi o? Ben görmedim mesajları hiç. Bana bir şey mi dedi?
Sana oyun yok dedi. Birine dedi ama kime dediği belli değil. Yin. Belki Tiki demiştir.
Everyone mı atmış? Ne everyone? Herkese.
<laughs> Evrim.
Masha. Tamam kanki. Oyun yok.
Duramıyorum artık ya.
Sen en oyun sensin. Hadi bakalım git şimdi.
<laughs> En oyun sensin. Güzelmiş bu da.
Bay bay.
Helal be.
En yiyin sensin. Hayır diyor ki sana oyun yok diyor. Duyan da yani yardım etmedi falan zannedecek. Adam eline gelen her şeyi yaptım. Nankör.
Bak şu anda yapıyoruz.
Nankör. Böyle bir şarkı var mı acaba?
Bilmem. Ya nasıl? Heh.
Hayır. Bilerek vurmadım. Aa, şunu açalım bari vur.
Kanka sana vuruyor, sana vuruyor.
Evet ya çok vurdu. Kanka aşağıdan oyun bitti. Ve bizim harika oynayan yerimiz.
Evet.
Aferin çocuğuma böyle oyun kazanılır işte.
<laughs>
Boş gezinerek. Ya sen nesin ya? Sen Gatot'sun ya. Sen kanka bu içinden geçmeye çalışıyorlar.
Kanka tek
Geçecekler.
ben ADC'ye geleceksin sandım, o yüzden buradayım ama.
Yok yok ben kaçtım.
Oy.
Şimdi onun için şey iyi şeyler olmayacak. Yapma lan. Bana da olmuyor. Öldüm. Ya canlama basamadım. Can barına basacaktım ya.
Canın sağ olsun. Oha Melisa.
İyiyim. Tarıyor.
Melisa nasıl? O, evet gördün mü?
Evet. Çok hızlı. Kanka kesersiniz onları. Atlas'ın ultisi de var.
Ultim yok ki. Benim yok.
Atlas zaten ışınlanmasını attı galiba onlar için. İnşallah yanlış görmüşümdür.
Rezil herif. Çık. Çık çocuk. 0-6 oynuyor. Ugandalı. Uganda mı bunun bayrağı bilmiyorum da.
<laughs> Bu kadar. Bakamıyorum şu an bile.
Sen
Ya öl.
yaşayan iyisin çocuk.
Yok ya, bunun gerçekten buff'ını falan düşürmüşler, bir şey yapmışlar.
Sana ulti de yok, sana kill de yok. Defol git şimdi. <laughs> Yok bu arada hiçbir şekilde nerf yemedi o karakter. Bence baksana belki ürünlerinde istemeden de olsa bir değişiklik olmuştur.
Yo.
Girdiğin ürünleri bilmiyorum.
Aynı ya, bir şey yapmadım.
Niye öyle oluyor acaba, ben de anlamadım.
Donun ateş. Ya sen de fark etmiyor musun? Tek atıyordu direkt. Şimdi biraz garip.
Yani belki rakip büyü savunması da yok aslında rakipte, anlayamadım ben de.
Hayır, olsa da tek atıyor. Aa, kanka dikkat et.
O öldü. <laughs> Size biraz şöyle yelpaze yapayım da serinle.
Güzel. <laughs>
<laughs> Şimdi midi açalım biz seninle. Ben şuradan birazcık can doldurup hemen geliyorum senin yanına.
Tamam.
Eyvah. Kanka sen midi aç, ben giderim aşağıya.
Tamam. Ben aşağı gördüm de bilerek gidesim gelmedi. Bana güven vermiyor şu an Atlas.
Ben gidiyorum. Ya da gitmeyeyim. Adam orayı saldı. Sen şu an daha önemlisin. Aha, aha, ölmedim. Ölmedim valla.
Onun neyi vardı? Eyvah ben öldüm.
Geliyor, bana geliyor. İnşallah ölmez. Ölmedin. Ölmedin. Bana geliyor.
Oha ya Gatot.
Beni koşturuyor. Beni koşturuyor sapık herif. Ya. Teşekkür ederim Nobara. Şey çıksana böyle bir tane. Dilek feneri miydi rakibin canına oranla daha fazla hasar vuran?
Onu çıkıyorum şu an.
Hatırlamıyorum.
Zaten. Evet, %10 canını alıyordu. Onu çıkıyorum şu an. 590 kalmıştı.
Çok güzel. Sana kill de yok. Şey yin. Buralarda bir yerlerde o adam. Kaçmış olamaz.
Kanka dikkat et.
Kanka sen şimdi ölmedin mi? Bak ya şu maşanın hasarı beni bitiriyor.
Helal be. Gerçekten çok hasar veriyor.
Yapma, vurma da yük kasayım. Yapma çocuk, yapma.
Belki karakterini bilmiyordur. Ben de bilmiyordum eskiden.
Ben de anlamadım da vuruyor habire. Şey yapalım mı? Oradan çık mesela. Eğer saldırırsanız oraya alırsınız bence ikiniz. Bir şey de diyemiyorum ama. Ben de geliyorum yardıma. Çok iyi. Kanka hasara bak.
Ya hepsini aldı ya.
Çaldım ikisini de.
<laughs>
Atlas seninle ilgili söylediğim bütün iyi şeyleri geri alıyorum. Seni boykot ediyorum.
Neyse olsun. Lord'un yarısını götürmüş kanka.
Bay bay kanki öl. Geldim yanınıza. Hayır lütfen çalma. Nerede bu adam? Sen ölmeyi hak ediyorsun ama. Nobara boşluğa sıkıyor. <laughs> O kadar kudurdu ki.
Benim Kagura şey emojimi kaldırmışım yanlışlıkla.
Ya ben yelpaze atıyorum senin için. Oha! Oha o neydi?
Ne, nereye gitti o?
Yin içine aldı ki.
Yin mi aldı ya? Hemen öldürüyordum zaten.
Yin çok rezilce oynuyor zaten. Bu arada şeyin doğru rüzgarı var. Van Van'ın. Seni etkilemez ama söyleyeyim.
Beni alakadar etmiyor.
Yin'i ilgilendiriyor daha çok. Bir de beni ama olsun. Öyle bir söyleyesim geldi. Aslında bu yoktu. Öyle bir içimden geldi. Atlas'ta çok güzel şeyler yapabilirsiniz iki kişi. İnanıyorum.
Ali arayıp duruyor. Telefonum kasıyor. Sinirlerim bozuldu.
Niye normalden mi arıyor?
Hayır, normalde arayamaz zaten de.
Doğru, çok doğru.
WhatsApp'tan arıyor. Ultim yok maalesef canım.
Oo canına bak.
Oha! Üstüme bir zıpladı, öldüm zaten.
Yo çok vuruyorlar.
Hasar kasıyor Gato.
Neyse ben pusacağım.
Kulenin canına bak. Helal be. Üf üf üf.
Ah ya İğrenç ara.
Aa!
Ne oldu buna? Nasıl bu buff da yemedi ya?
Yeni itemleri kullanıyor galiba. Bakayım. Senin yenilemeni şey yapmış.
Bir tek- Üf ya.
Parlayan hasar.
Nefret ediyorum bundan.
Ama şimdi yani ne diyeyim? Gerçekten
Sen de nefret ediyorsun değil mi?
ediyorum.
<laughs> Aha, bak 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 nasıl kudurmuş köpek gibi geliyor üstüne.
Kanka internetim o kadar kötü ki adamın üstüne gitmişim yanlışlıkla.
Şey Ali aradığı için daha çok da bozuluyordur internetin.
O da olabilir. Belki de şarjım azaldı ondan.
Senin orada, senin orada bir şeyler olacak gibi geliyor ama.
Bakalım.
Kanka arkandayım. Ama kötü şeyler olacak.
<gasps>
Kurtarmaya geliyoruz. Kurtarma ekibi yolda.
Oha ya, kenardan çıktı.
Ya bırak beni. Yoksa ben Vaman öldürürüm.
Kaç. Oha, doğa bastı. Eyvah. Oyun biter ha.
Al işte oyun yine kaldı. Yandık. Geri çekil. Ne toplan atıyorsun? Ne yapacaksınız adamlar? İki kişisiniz ya. Bu adam hiçbir şey yapamıyor ki zaten.
Yine ne yapıyor bakalım.
Ölüyor içeride. Ne yapsın yine? Rezil. Çok da kötü oynuyor.
Ben nasıl tutacağım oyunu?
Yok sen tutarsın ya. Şey. Şimdi bir tur daha güçlenme çıkacak.
Direkt ultimi atsam.
Yine delete the game. Artı bir.
<laughs>
Ama o yanına sen de sil tamam mı? Tek kalmasın. Ok diyor. Kanka hadi tut ben geldim. Ultiyle istersen direkt veya. Oha kanka hasarına bak. Hasarını düşmüş diyorsun bir de. <laughs> Adamların ne yaptığını.
Düzeldi kanka. Bir şey oldu bir anda düzeldi.
Kagura hakkında bu kadar kötü yoruma kaldıramadı. Dayanamadı. Dedi ki en iyisi hasar vurayım. Öyle bir hasar da yok ama ya.
Olabilir.
Hadi gel saldıralım.
Olabilir gerçekten. Bak şimdi. Lan lan niye mi atıyorsun?
Hah, öldüreceksin diye ben de saldırdım adama.
<laughs> Kanka hayır. Yanımda zaten hani uzağımda olsa neyse. Yanımda diye ben ota bastım. Gerçekten.
Ah,
Geber artık.
Allah'ım Allah'ım.
Geliyor. Geliyor.
Bana gözüm.
Geliyor.
Hadi.
Ay patlamam yokmuş.
Lan oyun bitti. Oyun bitti. Gerçekten oyun bitti. Bak biz o kadar fight attık. Bu akıl mantık yoksun herif ne yaptı şimdi fight'ta? Bak sen ultini atıp öldün.
Ölüyor bir de. Lord ölüyor.
Lan git lan git.
Kaçsana.
Ölecek. Ölecek. Git be şuradan. İnsan utanır şöyle oynamaya. Bir de laf ediyor Masha sana oyun yok diye. Bana oyun yoksa sana da yok. Hiç mi kafan çalışmıyor senin?
<laughs>
Mantıksız mantıksız konuşuyorlar gerçekten. O şimdi o Lord iyi. Ben yukarıda van van keseceğim.
Ya o ultimi keşke senin yanında atmasaydım. Kanka aman doğa rüzgarı olabilir ama dikkat et.
Ama bastı. Korkusundan bas. Eyvah eyvah bana geliyor.
Kanka milyonları kes.
Ah! Oha! Ya ben direkt var ya bak anında eridim bittim. Anında eridim. Yok kanka o Gatot'u bir tek sen kesebilirsin. Ben onu artık kesemiyorum. Gerçekten kesemiyorum adamı. Yukarıdan şey Van'ın doğa rüzgarı yok yine. Ama bizim adam
Duvar rüzgarı olsa ne olacak?
olsun yine söyleyeyim. Belki adam korkuda falan basmak ister doğa rüzgarını. Son çare falan diye. Çok güzel. Yin harikasın. Böyle devam bu motivasyondan. Aa oyun bitti kazandık.
Aha Melisa.
Bitti bitti.
Hadi helal be Melisa.
<laughs> Benim kanka çok güzel hasar vuruyorsun vallahi helal olsun.
Öldü mü?
Yani
Ben o sırada Melisa'ya bakıyordum. Adamın dibine gitmişim biliyor musun?
olsun onu da keseceğiz şimdi bekle. Oyun bitti zaten. Şu an herhangi bir risk kalmadı ortada. Gel biz birlikte gezelim. Hatta 3 kişi.
Bakıyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şey gelse beni keser. Hayabusa. Aha.
Bu mu?
Hayabusa dedim öldü. <laughs> Çok iyiydi. Bu sefer ışından kombosunu yapacağım. Bekle.
Kanka hayır açmadın.
Aa. Şu yok şu yok şu.
Aa, yapma aa, yapma çocuğum ölürsün yapma. Sana ölürsün demedik mi? Niye yapıyorsun? Uyardım ama yapma diye bir de özellikle yaptı. Ama bu da öldü.
Ben geri çıkayım ya. Bunlar güven olmaz.
Maç bitmiyor. 20 dakika oldu.
Ya da dur.
8 kere öldüm.
10 saniyem var ultime. Bunlar beni öldürür.
Gatot ölmeye gelmiş. Gatot senin için gitmiş şey çıkmış. Athena kalkanı çıkmış. Ayakkabısını bile satmış adam. Kanka bizim Van
Bakalım işe yarayacak. İşe yaramadı. <laughs> Ya.
Ölmedin çok iyi.
Misillemesine öldüm biliyor musun?
Ya Melisa yapma çocuk ya. Sırası mıydı ki?
Neyse ölmüş ama yine de çok sevindim.
Senin Hasan çok fazlaydı bu arada. Heh. Bir de Lord'u çaldırma çok komik olur ha. Şey gibi hani adam vardı ya. Komik olduğu şeyler gerçekleşiyor.
Evet.
<gasps> İnşallah olmaz. Olmadı. Allah'tan öyle bir şey yok.
Heh, olmadı. Neyse kazanacağız bence bu maçı. 52 skorumuz 52.
Of. <laughs> Bu
Bir şey söyleyeyim mi? Senle benim kilimizin toplamı 45. Ay 35 pardon.
35 mi?
Ya takımın %50'sinden fazla evet.
Çünkü evet. Gerçekten takımı taşımaktan belimiz ağrıdı seninle.
Kanka kestin sen onu bu arada hemen tık diye. Ama çok hızlı işte.
Niye tutmuyorsun adamı? Ultini niye atmıyorsun böyle bakıyorsun bana?
<laughs>
Git şunları ya. Bana bakıyor. Melisa da ultisini attı direkt.
Ay geliyorum. İnşallah ulti açtırmazsınız şu Vanvan'a da. Heh güzel. Ya bir tane ben keseyim ya.
Ya.
Yat yat.
Ay yapamadım ya.
Yere yat kanka. Tüh, tüh ya.
Olsun. Bak şu anda da böyle kambur duruyorum yani takımın yükünü hissettiriyor bu o duruş. İçinin içindeki yükü hissettiriyor.
<laughs> Olabilir. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi size hasarları göstereceğiz. Göstereceğiz. Evet. Tam anlamıyla 3 kişi oynadık bu arada gerçekten. Şey hiç oynamadı. Özellikle Yin. Hasarlar bu şekilde.
<coughs>
Kanka şuna bak. Tank %8 vurmuş, Yin %11 vurmuş. Utan adam utan. Rezil herif utan. Gerçekten utan yani.
Abi.
Neyse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.